Merhaba arkadaşlar, yorumlarda bir arkadaşımız L G S iki bin yirmi bir Pisagor sorusunu istemişti. Bakalım sorumuzda bize neler diyor. Kenarlarının uzunlukları x santim ve üç x santim olan dikdörtgen şeklindeki karton ile bir yüzünün alanı seksen santimetre kare olan kare şekildeki kağıt aşağıda verilmiştir. Tamam. Bu karton ve kağıt üst üste yerleştirildiğinde ikişer köşeleri aşağıdaki gibi çakışmaktadır. O zaman biz şöyle bir şey diyebilir miyiz? Bunların köşegenleri eşit. Neden? Çünkü kenarları çakışıyor. Tamam. Biz şimdi ilk baş neyi biliyoruz? Karenin alanı seksen santimetre kare. O zaman karenin bir kenarının uzunluğunu bulalım. Mesela bir, bir kenara A diyelim. Diğer kenar da eşit olacağından A'dır. O zaman A çarpı A eşittir seksen. A kare seksen olur. Karekök içine alırsak da A eşittir kök seksen olur. Yani bir kenar uzunluğu kök seksen. Biz o zaman köşegeni hani bulmamız lazım ya, ikisinin de köşegeni eşitti. O zaman A'nın bir köşegen uzunluğunu bulalım. Nasıl hesaplayacağız? A kare artı A kare eşittir köşegenin uzunluğu. Köşegenin uzunluğuna da B diyelim. A'mız neydi? Kök seksenin karesi artı aynı şekilde kök seksenin karesi eşittir B kareye. Pisagor yaptık. Kökler gider seksen artı yine kökler gider seksen eşittir B kare. Buradan da yüz altmış eşittir B kare, B eşittir kök yüz altmış gelir. Bir köşegenin uzunluğunu bulduk. Köşegenlerin uzunlukları birbirine eşitti. O zaman dikdörtgenin köşegeninin uzunluğu da aynı şekilde kök yüz altmıştı. Buradan biz bir Pisagor yaparsak bu sefer de x'leri buluruz. Hemen yapalım. üç x'in karesi artı x'in karesi eşittir kök yüz altmışın karesine. Şimdi üç x karesi ne olur? dokuz x kare aynı şekilde x kare eşittir kökle kare gider yüz altmış olur. Burayı toplarsak on x kare eşittir yüz altmış. Sıfırlar sadeleşti. X eşittir dört. Bizden ne istiyordu? Dikdörtgenin çevre uzunluğu. Şimdi burası üç x santim. Burası da x santim. dört x iki ile çarparsak sekiz x. Yani sekiz x'i istiyordu. X'imiz dört. sekiz kere dört otuz iki. Yani A şıkkı. Bu tür videoların devamı için kanalıma bakmayı unutma. Kendine iyi bak. Görüşürüz.